Ee, bugün size Kars'ın eskiye dayanan, yüz yıla dayanan eski soy köpeklerini tanıtacağız. Köpeğimin ismi Berez. beş yaşında. Ee, bu köpeğin ırkı yüz yıl öncesine dayanıyor. Kars'ın e, orijinal kendi kanıdır. Sivas'la falan karıştırmayınız. Ee, bu köpeğimiz çok ırklı bir hayvan ve tanınmış bir hayvan olarak biliniyor. Yavruları da sürüde de e, bayırda da çok güzel görevler yapıyor. Sürüyü çoban olmadan bile idare edecek bir hayvandır. E, yani şimdi şu anda Sivas'ın köpekleri meşhur ama Sivas'a bile köpek vermişim. Bu köpeğin yavrularını. E, köpeğim şu anda yaş beş yaşında. seksen beş kilo civarındadır. Boyu seksen üç seksen dört santim civarlarında. Hayvanımı çok seviyorum. Bunu yedirmeden kendim asla yemem. Rahat da etmem yani.
Cinsi neydi bunun?
Ee, bu Kars Anadolu çoban köpeği. Kars Kafkas. Kafkas'a dayanan e, asıl Kafkas kıllı olur ama bunlar da yani Kars'ımızın eski damarlarından. E, dairemi sattım sırf bu köpekler için, e, şu anda bunların hatırı için hiçbir yere çıkamıyorum.
Kars'ta mıydı daireniz?
E, Kars'ta da vardı, başka yerde de vardı. Yani o zaman burada oturmuyordum ama gelip gitmek zor olduğu için köpeklerimi özlüyordum. O yüzden mecbur kaldım. E, buradan e, arsası olan, müstakil olan bir bahçeli ev alıp köpeklerime bakıyorum şimdi.
Kaç tane var?
Şu anda e, iki erkek, üç dişimiz var. Dişilerimizden yavru alıp üretiyoruz, üretim yapıyoruz. Birçok yerlere yavru gönderiyoruz.
Hepsi aynı ırk mı?
Hepsi aynı. E, dişiler farklıdır. E, şimdi aynı ırkları birbirine vurduğumuz zaman olmuyor yani. Kan uyuşmamazlığı oluyor.
Özellikleri ne? Saldırganlıkları var mı?
Hocam bunlar e, asla ya an, asla insana zarar vermezler kolay kolay. Ama tehlikeli bir durumu da sezerler her şekilde. Yani sürü köpeğidir bunlar. Sürüyü korumakla meşhurdurlar.
Koyunculukta mı kullanıyorsun?
Koyunculuk, hayvancılık, dağda, bayırda yabani hayvanlar herhangi bir tehlike e, saçtığı zaman hemen müdahale ederler. Yani bir çoban olmadığında bile sürüyü bunlar korur.
Daha büyük bir ayakkabı alsaydı.
Can yoldaşlarımızdır köpek bizim.
Senin için ne ifade ediyorlar?
Hocam bu benim için çok şey ifade ediyor. Şöyle söyleyeyim ben size. Ee, iki günlük bir yol bile gitsem bu köpek beni asla satmaz ve o yolda acından öleceğini bilse bile yine peşimden gelir. Yani. Gel, gel, gel. Atla. Aferin oğluma.
Boyu ne kadardı?
Hocam ayağa kalktığında yaklaşık bir seksen beş boylarında oluyor. Çünkü benim boyum bir seksen, bir seksen, bir seksen beş civarında oluyor.
Sizi de çok seviyor.
Beni çok seviyor. Ben bunu doyurmadan, yedirmeden kendim asla yemek yemem.
Böyle oynuyorsunuz.
Atla. Atla. Aferin sana. Aferin oğluma. Gel. Berez gel. Aferin. Atla. Şurada duran bunun oğlu. on sekiz aylık daha şu anda. Bir tane de yeni yavrusu var. Diğerleri de dişlerimiz işte. Diğer yavru eşlerini hep sattım yani, gittiler. Kalmadı. Bir tek bu kaldı elimde. Bunu kendime kaldırdım. Bunun adı Ramo. Ramo'yu yeni yetiştiriyorum. Ee, biraz kilolarında sıkıntı var. Yani yemesi az olduğu için fazla kilo almıyor. Berez'in oğludur. Boyu doksan santim. Ayakta durduğu zaman doksan santimdir. Ayağa kalktığı zaman bir seksen beş bir doksanı buluyor. Bu da aynen dediğim gibi işte Kars'ın eskiye dayanan köpeklerinin ırkıdır. Ee, çok güzel bir soydur. Yani her şekilde görevini tamamlar. Fiziğinde, basarlarında hiçbir yerinde bir kusur yok yani hayvanın. Çok güzel bir hayvandır. Bunu da ayrıca seviyorum.
Bunları satıyor musunuz da?
Evet hocam, satıyoruz. Üretim yapıp satıyorum yani.
Ne kadar fiyatları?
Hocam e, Berez yirmi beş otuz bin lira civarını gördü. Yurt dışından da istediler, vermedi. Yani onun benim için değeri farklıdır. Bir araba da verseler vermem. Aa, şu köpeğim de on bin lirayı, on beş, on beş bin lirayı falan gördü. Ama seneye Allah nasip ederse. Şu anda yaşı küçük olduğu için kendini tam belli etmiyor. Allah nasip ederse seneye tam bir ağır siklet olacak.
Neyle besliyorsunuz?
Hocam ben bunlara et yediriyorum. Kendim zaten kasap olduğum için sürekli et yediriyorum. on üç bin liraya Ankara'ya satıldı. Öldürmüşler hayvanı. Bu dişimizin ismi de Asi. Çok güzel bir dişidir. E, damızlığıyla kendisini fazla, fazlasıyla kanıtladı. Yıllanmış bir şarap gibi bu dişim benim gözümde. Altından çıkan her e, enik on bin liradan aşağı vermiyorum yani, vermem de. Çok soylu ve eski bir damara dayanan bir dişidir. sekiz yaşındadır. E, kendisini fazlasıyla kanıtladı yani. Kendisi gibi kalın, güzel yavrular veriyor.
Çok sevdiğim, beğendiğim dişilerden biridir yani. Her köpeği de kapıya bağlamayız. Güzelliğiyle zaten kendini belli ediyor. Rız.
Aman.